Siirt'te bir deprem olduğu haberi geldi. Depremin şiddeti beş nokta bir beş nokta iki arasında gidiyor. Yani bu sayıdan da öte insanlar neler yaşadı, bu önemli. Twitter'da gördüğüm kadarıyla Siirt Kurtalan'da meydana gelmiş. Merkez üssü orası olduğu söyleniyor. İnşallah can kaybı yoktur. Siirt'e ve civarında bu depremi hisseden herkese geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Dün ben bir yolsuzluk haberinden size bahsetmiştim hatırlarsanız. Ben yayın bittikten sonra dün, hatta bu sabah da elime hesap makinesini aldım. Artık telefonlarımızda hesap makineleri var. Bu işte bir gariplik var dedim. Bu hesapta bu hesap tutmuyor. Ya dün benim söylediğim rakamlar birbirini tutmuyor. Onun peşine düştüm. Çalma konusunda, hırsızlık konusunda o kadar başarılı olmuşlar, o kadar ustalaşmışlar ki nasıl çaldıklarını idrak etmek, anlamak gittikçe zorlaşıyor. El çabuklukları falan gerçekten ustalık döneminde. Bir de ne kadar çaldıklarını anlamak daha da zor. İlla ki elinize hesap makinesini almanız gerekiyor. Dün ben sizinle bu yolsuzluk haberini paylaştım hatırlarsanız. Yani haberi de şöyle verdim. yetmiş üç milyonluk bir iş için yedi yüz elli iki milyon ödenmiş. yedi yüz elli iki eksi yetmiş üç yaptım hatırlayın. yedi yüz elli iki eksi yetmiş üç eşittir dedim altı yüz yetmiş dokuz. Bu kadar çalmışlar dedim. Mevzu hiç öyle değilmiş. Bakın bu haber küpüründe de görüyorsunuz. Olay çok daha farklı bir yerde. Bu ödemeyi sadece tamamlanan yüzde yirmi üçü için yapmışlar. Yani iş henüz bitmemiş bu arada. Bir demiryolu ihalesi bu. İşin yüzde yirmi üçü bitmiş. Ödenen para yedi yüz elli iki milyon. Ki bu bunlardan sadece bir tanesi. Dün de söyledim. Normalde böyle bir yolsuzluk. Bunun onda biri, bunun ellide biri. Hükümet bırakmaz Avrupa'da filan. İhale bedelinin tamamı üç yüz yirmi milyon. Bakın ihalenin toplam bedeli üç yüz yirmi milyon. yüzde yirmi üçü için sekiz yüz yirmi beş milyon vermişler. Ya kusura bakmayın, bu sayılar benim için çok büyük sayılar ya. Gerçekten hırsızın malı züğürdün çenesini yoruyor gördüğünüz. Hani zenginin malı demeyeceğim, burada haram para var burada sapına kadar. Hani olur ya haram zıkkım olsun derler ya, zaten haram. yüzde yirmi üçü için sekiz yüz yirmi beş milyon ödemişler. Ödenen fazla para yedi yüz elli iki milyon. Beşte biri için sekiz yüz yirmi beş milyon ödüyorlarsa sekiz yüz yirmi beş çarpı beş yaptığınızda dört milyar yüz yirmi beş milyon ödemeleri lazım. Yok daha ödemeyeceklerse bu işin tamamının parasıysa işin tamamı bitmemiş. Yok hayır, işin tamamının parası buysa, işin hak ettiği para buysa neden ihalenin toplam bedeli üç yüz yirmi milyondu? İşin tamamının bedeli üç yüz yirmi milyonsa bu sekiz yüz yirmi beş milyon aradaki bu fark kime gitti? Hepinizin bir cevabı olduğunu biliyorum da kendinizi riske atmayın o cevabı vererek. Bu, bunlar çalmanın farklı yolları. Ustalık diyorum ya. Oradan üç yüz, buradan beş yüz, işte Ovit tünelinden on yedi on sekiz, oradan yirmi beş. Hani Katar parası falan diyorlar ya, Katar orayı aldı, Katar burayı aldı. Yoksa yine aracı bir firma mı kullanıyorlar? Yine bir paravan şirket gibi Katar'ı mı kullanıyorlar bu kez birileri?
Ama artık bunlar aştılar sevgili izleyenler. Zaten evine dört maaş giren Fahrettin Altun bununla da kalmayıp Borsa İstanbul'un yönetim kurulunda olduğu için Borsa İstanbul'un yönetim kurulu üyelerine huzur hakkı diye bir şey yazmışlar. Kim yazıyor bunu? Borsa İstanbul'un yönetim kurulu yazıyor. Kendileri belirliyorlar. Şu lükse bakar mısınız sevgili izleyenler? Borsa İstanbul'un başkanına huzur hakkı olarak aylık yirmi dört bin lira veriyorlarmış sevgili izleyenler. Yönetim kurulu üyelerine de onlar mütevazı davranmışlar. Fahrettin Altun var yönetim kurulu üyesi. Sonra Hakan Atilla var. Onlar da on sekizer bin lira alıyorlarmış aylık huzur hakkı olarak. Bununla da kalmayıp birer tane de makam aracı tahsis ediliyormuş kendilerine. Bununla da kalmayıp Borsa İstanbul'dan aldıkları bu huzur hakkı neticesinde ortaya bir gelir vergisi çıkarsa, ki gayet doğal çıkması lazım, bu gelir vergisinin de Borsa İstanbul tarafından ödenmesine karar vermişler. Kendileri, zat-ı alileri, şahaneleri, işte yerli milli falan dünyaya meydan okuyorlar. Vatandaşa sabır tavsiye ediyorlar, metanet tavsiye ediyorlar, bağrımıza taş basacağız diyorlar. Vatandaşa da bin yüz yetmiş sekiz lira veriyorlar. Hani işten çıkmak zorunda kalırsa vatandaş bin yüz yetmiş sekiz lira. Bunu da almayı hak ederse. Yönetim kurulu başkanı ve üyelerinin birden fazla işverenden ücret almaları dolayısıyla gelir vergisi beyannamesi vermeleri gerekmesi durumunda Borsa İstanbul tarafından yapılan ücret ödemelerine isabet eden ilave verginin talep edilmesi halinde, olur da bir vergi memuru haddini aşıp bu arkadaşlardan vergi talep eder, olur da yani birisi görevini yapar, o zaman bunun Borsa İstanbul tarafından karşılanması. Şayet yönetim kurulu başkanı ve üyeleri devlet memuruysa, bak hiç boşluk bırakmıyorlar. O para alınacak. O vergi ödenmeyecek. O yüzden hiçbir boşluk bırakmamışlar. Eğer bunlar devlet memuruysa, mesela Fahrettin Altun devlet memuru aynı zamanda, ortaya çıkan gelir vergisi hesaplanan ilave, ilave verginin tamamının Borsa İstanbul tarafından karşılanması. Hiç bütün delikleri tıkamışlar. O para alınacak, o, o maaşa, o huzur hakkı alınacak, asla da vergi verilmeyecek. Böyle zor zamanda gerçekten dürüst insanlara, görevini yapan memurlara alanın son derece daraltıldığı, görevini yapan bir insanın her an vatan haini ya da terörist ilan edilmesi riskinin olduğu bir yerde görevini yapan gazetecilere, memurlara da çok teşekkür ediyoruz. Bir itfaiye arabası üzerinden nasıl yolsuzluk yapılabilir? Hayır, küçük düşünmeyin, büyük düşünün. Yerli ve milli düşünün. İtfaiye Daire Başkanlığı'nda yapılmış bir yolsuzluk örneği paylaşıyorum sizinle. Bir Avrupa ülkesi bir Arap ülkesi için füze rampası üretmiş. Füze rampası mı? Konu bir dakika bir dakika şimdi bir Avrupa ülkesi bir Arap ülkesi için füze rampası üretmiş diye hikayeye girdin. Bu hikaye nasıl İstanbul Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı'na gelecek? Füze rampasıyla itfaiyenin ne alakası var? Bu Arap ülkesi füze rampasını beğenmemiş. Yapılan füze rampalarını satın almaktan vazgeçmiş. E bu Avrupa ülkesi de lan bu füze rampasını ne yapsak ne yapsak elde kalacak. Demiş ki o zaman biz bunu itfaiye arabasına çevirelim. Sonra bu itfaiye arabalarını da dönemin AK Partili İstanbul Büyükşehir Belediyesi satın almış.
Tanesi bir buçuk milyon euro. Tanesi bir buçuk milyon euro olan eski füze rampası yeni itfaiye araçlarını İstanbul Büyükşehir Belediyesi alıyor ve itfaiyenin garajına koyuyor. Tanesi bir buçuk milyon lira olan bu yeni itfaiye araçları, füze rampasından dönüştürülen itfaiye araçları bir kez bile o garajdan çıkamıyorlar. Neden? Çünkü yapısı ve büyüklüğü itibariyle İstanbul sokaklarında gezemiyor. Bir yanlışlık olmuş. İstanbul'un sokakları az küçük yapılmış bu itfaiye araçları için. O yüzden de kullanılamıyorlar. Tabii bu araçların yakıt tasarrufu diye bir şey yok. Füze rampası yaptığınız arabada yakıt tasarrufunun derdine düşer misiniz? Yani normal itfaiye araçlarından iki kat, üç kat daha fazla yakıt tüketiyor ve bunu üreten sadece bir firma olduğu için bakımıydı, tamiriydi, yedek parçasıydı, her konuda da bir yere bağımlısınız. Kazık yemeye devam ediyorsunuz. Daha doğrusu birileri kazanmaya devam ediyor. Oraya bu kadar verilmiş, şuraya bilmem kaç milyon verilmiş, buraya kaç yüz milyon verilmiş diye konuşurken bilin ki bu rakamların içinde birilerinin payı var. O para Katar'a gitmiyor. O para Cengiz İnşaat'a gitmiyor. O para bilmem işte AK Partili bilmem ne iş adamına gitmiyor. Hepsi gitmiyor yani. Kendilerinin pay almadığı hiçbir ihaleye, hiçbir sözleşmeye, hiçbir anlaşmaya onay vermediklerine emin olabilirsiniz. Yani gazeteler, televizyonlar, ciddi habercilik yaptığını iddia eden mecralar öyle saçma, öyle büyük yalan haberler yapıyorlar ki bazen Zaytung'un haberleri, mizah maksatlı yaptığı ironik haberleri, hiciv haberleri gerçekmiş gibi, daha gerçekmiş gibi geliyor. Diyor ki Zaytung, Sağlık Bakanlığı'ndan kritik uyarı. Böyle giderse gerçek vefat sayılarını da vermek zorunda kalabiliriz. Halkı ikna etmek için, bak artık yeter sokağa çıkmayın, maskenizi takın falan filan demek için gerçek vefat sayılarını da vermek zorunda kalabiliriz. Dün itibariyle sevgili izleyenler, Avrupa'da birinciliğimizi koruyoruz vaka sayısında. Dünyada da ikinci sıraya çıktık. Hindistan'ın üstüne çıktık vaka sayısında. Ha bu Hindistan'ın açıkladığı sayıların yüzde yüz doğru olduğu anlamına gelmez. Ama diğer taraftan Türkiye'nin açıkladığı sayılara, Sağlık Bakanlığımızın açıkladığı sayılara da inanamıyoruz ne yazık ki. Yarın bir gün bir yerlerden açıklanan vefat sayıları doğru değilmiş, elimizde belgeler var diye bir şeyler çıkarsa ne olacak? Bir şey olacağı yok. Sağlık Bakanı yine buna da bir kılıf uyduracak. Ulusal çıkarlarımız falan filan diyecek. Ya abi ben bunu çocuklarıma da yediriyorum ya. Hani ikna etmek için, değil mi? Bunu ben kendim de yiyorum. Aynısından ben de kullanıyorum. Bu önemli bir ikna cümlesidir. Hani adam gerçekten bakar, ula aynı, aynı montu o da giyiyor, aynı yemeği o da yiyor falan. Ha tamam dersiniz, inanırsınız falan böyle. İşte Sağlık Bakanlığı Çin aşısını Türkiye'ye getiriyor. Peki Sağlık Bakanı bu aşıdan vurulacak mı? Cumhurbaşkanı'na bu aşı yapılacak mı? Onlara hangi aşılar vurulacak? Ben doğal olarak bütün vatandaşlara Cumhurbaşkanına vurulan aşıdan vurulmasını talep ediyorum. Öyle olması gerektiğine inanıyorum. Şey değil ki denediğimiz şey hani saç kremi değil ki yani. Denediğimiz şey sprey falan değil. Denediğimiz şey aşı ve insan sağlığı. Bütün dünyayı felç etti korona ve şimdi bir umut bu aşılar. Mesela Rusya'nın geliştirdiği aşıyı, Sputnik beş aşısını Putin henüz olmamış.
Yani Rusya bir aşı geliştirdi. Dünyaya bu aşıyı satıyor ama Putin o aşıdan vurulmamış. Yani bu hepimiz için bir soru işareti olarak yeterli mi? Bence yeterli. Bu arada bugün de eğer yolsuzlukları hesaplarken yanlış sayılar söyledim, kusura bakmayın, yani artık elimde hesap makinesiyle yapıyorum. Bundan sonra da hesap makinesi bırakmayacağım yani. Öyle hesap makinesiyle gezmemiz lazım. Bizden ne kadar çalıyorlar? Ne kadar götürüyorlar? Bir, bir gün inşallah hırsızlık haberleri konuşamayacağımız, hırsızların yargılandığı, yolsuzluk yapanların yargılandığına dair haberleri konuşacağımız günleri de görürüz. Böyle keyifli keyifli bak çaldıklarının hesabını teker teker veriyorlar. Haberlerini de paylaşmayı e, diliyorum en yakın zamanda.